Mucizevi canlar, herkese selamlar. Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'de yaşayanlara veya 7 Ocak'ta Eskişehir'de gelebilecek olanlara, Eskişehir'e gelebilecek olanlara çok güzel bir haberim var. Eskişehir'de Access the Bars seminerim var. Sevgili güzel dostum Erkan Kantarcı ile beraber yapacağız bu seminere. O da çok güzel bir can dosttur. O da Access the Bars eğitmenidir. Yanımda başka bir eğitmenle beraber açabildiğim için, açtığım için bu semineri, eğer benden daha önce Access the Bars semineri aldıysanız ikinci veya üçüncü eğitim olarak buna katılabiliyorsunuz yarı fiyatıyla. Access'in sistemi bu. Normalde benden Access Bars eğitimi aldığınızda tekrar ben tek başıma açtığımda Access Bars eğitimine gelemiyorsunuz. Access buna izin vermiyor. Gelebiliyorsunuz ama tekrar sertifika vermiyoruz. O alanı deneyimlemek için tekrar eğitim olarak gelebiliyorsunuz. Ama herhangi bir sertifikası olmuyor. İkinci veya üçüncü eğitim olarak geçmiyor. Ama şimdi ben yanımda sevgili can dostum Erkan Kantarcı ile beraber açtığım için bu seminere geldiğinizde ikinci veya üçüncü seminer diye geçerli olacak, eğitmenlik yolculuğunda ilerleyebileceksiniz. Farkı bu. Ya da ilk defa Access'te tanışıyorsanız, Access the Bars'ı deneyimlemek istiyorsanız da 7 Ocak Cumartesi Eskişehir'deki Bars eğitimine gelebilirsiniz. Çünkü muhteşem bir alan var orada. Muhteşem bir dönüşüm olacak. Hem de iki eğitmen, iki can dostun beraber ortak alanda dönüşümleriyle çalışacağız. Bakalım neler açığa çıkacak, çok merak ediyorum. Tüm gün bıdır bıdır konuşan zihnimizi susturmak için çalışmalar yapacağız. Sorularınızı cevaplayacağız. Access nedir? Access'in araçları nelerdir? Bunları anlatacağız. İki tane bar seansı vereceksiniz. İki tane bar seansı alacaksınız. Ve birbirimize katkı olacağız ve birbirimizden katkı alacağız. Yürüyerek geleceğiz, kuş gibi hafifleyerek gideceğiz ve daha sonrasında artık akşam itibariyle hem evde bekleyen kobaylara hem de kendinize hem de tüm dünyaya bar seansları verebilecek ve o gün öğrendiğiniz araçları muhteşem bir şekilde uygulayabilecek hale geleceksiniz. Niyetimiz, duamız, dileğimiz, temennimiz bu yönde. Böyle bir enerji açtık. Bakalım. Eskişehir'de yaşıyorum ben. En az bars eğitimleri verdiğim yerlerden biri budur. Çünkü enerjiyi takip ediyorum. Olabildiğince İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Almanya gibi akan enerjilere gidiyorum. Ama inşallah kitabı çıkarma sürecindeyim. Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonumuz ve Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız çıkmak üzere. Onlar çıktıktan sonra da zaten kitabın imza günleri için, tanıtım günleri için farklı farklı yerlerde turne yapma niyetimiz var. Ekip olarak hem Türkiye'de hem tüm dünyada beraber buluşmamız için neler mümkün. Ama Eskişehir'e akıyorsa enerjiniz, nerede yaşarsanız yaşayın. 7 Ocak'ta bu alanı deneyimlemek isterseniz muhteşem Bars seminerine davetlisiniz. Niye tekrar tekrar aynı alanlarda sıkışıyoruz? Niye kendimizi yargılıyoruz? Yargısız nasıl yaşayabiliriz? Yargının ötesine nasıl geçebiliriz? Yaşamımızda enerjiyi takip ederek nasıl var olabiliriz? Hafifliği seçmek ne demek? Bunlardan da bahsedeceğiz. Barları nasıl çalıştırabiliriz? Bunlardan da bahsedeceğiz. 32 bar noktaları, istasyonlar nelerdir ve bunları nasıl çalıştırırız deneyimleyeceğiz. Birebir uygulamalı bir eğitim. Sonrasında da hafiflemiş olacaksınız. Bize ağır gelen duygu, düşünce, hislerden özgürleşiriz Bars sayesinde. Muhteşem bir araçtır. 2017 yılından beri ben yaşamımda kullanırım. 2018'den beri de 5000'in üzerinde kişiye bars eğitimi verdim. Bundan da çok mutluyum. Çok güçlü bir gündür. Çok güçlü bir dönüşüm enerjisidir. Bu alanı deneyimleyebilmeniz için neler mümkün? Bitiminde de uluslararası onaylı uygulayıcılık sertifikası veriyoruz ve Access the Bars uygulayıcısı oluyorsunuz. Bakalım bu eğitimin hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir canlar? Aşağıdaki linke de eğer bilgilerinizi bırakırsanız ekibim size ayrıntılı bilgi vermek için de ulaşacak. Katkı olsun, mucizeler aksın.